Ne çık Ali Rıza? Şu, aa bak, aa gittin.
Neye gittim?
Gel. Aa demin öyle oldu bak. O hızlanmayı kapat. Ali Rıza neredesin?
Aşağıda kaldım. Ve şuna değdim gene.
Ya ben dedim oğlum hızlanmayı kullanma işte.
Tamam.
Hadi.
Veya oraya geçince kullanayım değil mi yani? Veya oraya geçince.
Ya aynen öyle, orada bir şeyler var. O şey yapıyor, başka bir server atıyor bize.
Evet.
Ben şey yapayım mı? Seni bekleyeyim mi?
Evet, bekle.
O hızlanmayı niye şey yapalım ki? Şu ne?
O zaman bak, oyunda jetpack var. <laughs> Uçarak gelirim ben. Hızla gelmeyeceğim ve zıplamayla.
Aa.
Oyunda jetpack var. 3'te baba jetpack var.
Şurada değişik özellikler var.
Baba bu arada 3'te jetpack var. 3'te. Baba 3'te jetpack var. Bence kullanmalısın.
Nasıl basacağım ona?
Neye?
Aha bu ne?
Ben geldim.
Yakış.
Ben gider. Uçuyorum.
Nasıl kullanacağız bunu Ali Rıza?
3'te 3'te.
3'e bastım.
Ve yandaki Q ve X tuşuna basarak.
Ha, Q'ya basıp şöyle. İşi kolaylaştırdık o zaman biz. Evet, Barry'nin hapishanesine gidişte.
İn baba in. Ondan. Ve şimdi buraya geldik.
Ben uça uça gideceğim her yere. Neredesin? Ali Rıza neredesin?
<laughs> Ne yaptığıma bak.
Aa, şundan da çok rahat kurtulacağız uçarak. Aa, E tuşuna basınca bu geliyor.
Koş koş koş. Hızlı koşmaya aldım baba. Hızlı koşmayla beni tulluyorum. Tulluyorum.
Oho, ben geçtim burayı. Ha. Neredesin oğlum? Kapı niye açılmıyor şu kapı? Ha, anahtar mı alacağız?
Aşağıdaki şeyi yapacağız.
Ha, düğmeye basacağım. Değil mi?
Ben de düştüm. Acele ettim diye düştüm.
Aa.
Baba dikkat et, orada var. Diğer oyuna yeniden atalım.
Aa, yakaladı ya. Niye işe yaramadı? Uf, heyecanlandım. Buraya nasıl geldim ben?
Ben uçtum.
Buraya nereden geldim ya?
Nereye?
Ben bir yerdeyim ama anlamadım ya. Her yere jetpack'le geldiğim için. Ha. Şuradayız. Şimdi. Şimdi jetpack'i alacağım. Ben jetpack'le geçeceğim bu orayı.
Nereye?
Baba sen benden ileride misin? Lavlı yerde misin baba sen oyunda? Herhalde. Oyunun baba bu arada hiç zevkini almıyor. Baba ben de baba zaten şu anki olduğum yerdeydim herhalde.
Ha, kapıyı açmışım.
Baba iyi bak ben ne yapacağım.
Ha, öyle geçelim. Klasik yürüyerek mi? Aa, burada kürek mi alacağız?
Vaa, uçuyorum. <laughs> Uçuyorum.
Hop kürekle.
Az önce topun üzerine çıktım.
Oo, burada ne yapacağız oğlum?
Baba hızımı 300 yaptım, uçtum.
Barry'nin hapishanesini çok farklı yapmışlar. Bu sefer.
Yo, farklı yapmamış.
Uçarak her yeri çok rahat geçiyoruz ama burada oğlum. Yani kolay oldu bence.
Evet.
3, orada geç. Uçmak. Aha! Ha, orada şey varmış. Bu bir tuzağı varmış, görmedim. Biz 3'ü kullanalım yine. Havaya kalkalım. Ohuhu. Aha.
Vay.
Bunu ne yapacağız?
Oha, uçuyorum. Uçuyorum, zıplamamla uçuyorum.
Hayır.
Oha, uçuyorum.
Ana! Ulan rüzgarından öldük ya taşın.
Ben oraya geçtim.
Ana! Ali Rıza sen neredesin?
Ben babaya ilerledim. Ama şu özel gücü kontrol edemiyorum.
Ohuhu.
Bari bir 50'ye indireyim.
Şuradan yetişebilir miyim? Hayır, yetişemem. Kaç! Demek ki tek tek girmek gerekiyormuş burada arkadaşlar. Oo. Geç bakayım. Yuvarlan da gel yavrum, yuvarlan da gel. Hadi bakalım. Ha? Geçelim şöyle.
Baba uçuyorum burada.
Anladık Ali Rıza, uçuyorsun sürekli.
Bak ne olduğunu görüyor musun?
Ha, bende de var jetpack.
Ekranıma bak.
Aa, burada bir şey var.
Aa, gittim. Ölmüyorum. Aha. Baba bana ne olduğunu <laughs> görüyor musun? Bak ekranıma. Ne oldu bana? Ama ben yeniden çıkarım. <laughs> Oyun beni öldürmüyor. Aşağı düştüm ama ölmüyorum.
Burada nereden geçeceğiz?
Ölmenin yolu yok oyunda. Oha, uçuyorum.
Ali Rıza.
Efendim.
Şurada ne yapıyorduk oğlum? Bana bir söylesene.
Nerede?
Adam kovalıyor gene. Burada.
Orada mı? Orada butona basıp oradan gidiyoruz.
Hangi buton? Buton nerede?
Bak şuraya, burada odada ve o butona basıyoruz. İnmen gerek. İnmen gerek.
Binemiyorum, beni şey yapıyor.
Bir. Bizim orada ineceğiz.
Ama baba inmen gerek.
Aa.
Burada da jetpack kullanma.
Ne yapmam lazım?
Normalce yap. Normal yap sadece.
Oo.
Normal yap yani burayı.
Şimdi ne yapayım? Normal oraya koşsam beni yakalar yine.
Evet. Bayağı hızlı koş.
Bastım.
Kaç geri.
Yakaladı.
Baba bir daha basmayacaksın. Hadi geç şimdi. Geç.
Ha bir kere yakalanacağız, ondan sonra yallah bismillah.
Evet geçebiliyoruz şimdi burada.
Gidiyoruz. Ben gene jetpack kullanacağım ya. Bunu da yani kullanma kılavuzunu koymamışlar.
Baba ben biliyorum.
Hadi yakalasana.
Ben baba buraya geçtim bayağı.
Böyle bir nimet varken niye böyle strese gireyim ki yani, değil mi? Jetpack'le. İlk defa böyle bir sanki hile kullanıyormuş gibi hissettim kendimi ya.
Ben de.
Ne yapacağız? Ha, şuna basıyorduk. Unuttum ya bu oyunu oynamayı Ali Rıza. Oyun bir dakikada biter şimdi. Çok kolay geçiyoruz. Lay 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 lay. Evet, şimdi burada bir jetpack kullanalım, açalım yine.
<laughs> Her şeyimi biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Buraya geleceğiz. Çıkış yeri nerede? Burada bir vatandaş daha uçuyor.
Oha! Ne yaptım?
Ya bu hile kullanıyor gibi hissediyorum kendimi ama. Bakalım şu oğlan nereye gitti?
Ay. Ben gidiyorum. Ah! Öldüm. <laughs> O kadar uçtum ki. O zaman uçayım. Direkt tutuyorum yani.
Ne yapacağız burada?
Aa kendiliğinden uçuyor. Durduramıyorum. Durduramıyorum.
Burada ne yapacağız? Şunu alacağız. Merdiveni.
Ben bu uçarak hiç bölümleri bedava geçiyorum.
Merdiveni niye alayım ki ben? Bir merdiven bul. Ha, bulduk. Aa, E tuşuna basınca bir şeyler gelip duruyor ya. Ha. Merdiven bulup ne yapacağız? Ha, şuraya çıkacağız. Hayır.
Baba ben burada hiç zıplamıyorum bile.
Ha, şuraya koyalım.
Ben jetpack'imi alırım aga.
Ben de yürüye yürüye geçiyorum burayı.
Buradan da şöyle basarım. Hop aşağı düşeriz. Evet.
Daha ben burayı bayağı rahatlıkla geçiyorum her yeri.
Ah.
İçinden giremiyorum. Heh, girdim.
Hayır.
Şu anda resmen hile kullanıyor gibi.
Ne yapacağız? Buraya doğru yürüyorduk.
<laughs> Oyunu bazen bitiriyorum.
Hayır ya, niye? Aa, şeyim bitti.
Neyim bitti?
Ali Rıza.
Neyim bitti?
Jetpack bitti.
Jetpack bitiyor mu?
Bitiyor demek ki. Bak 3. Havalanmıyor. Ha, havalandı şimdi. Pardon, kapatıp açmam gerekiyormuş. Bir kere. Gördün mü? Evet. Valfleri kapat demiş. Kapatmasak ne olur ya? Kapatmadan gitsek ne olur? Bakalım şöyle. Ha, böyle yapsak ne olur?
Gidiyorum.
Valfleri multileri de kapatmadık hiç. Aa. Hayır. Jetpack'le geçebilecek miyim acaba burayı? Oho. Rüzgar etki etmiyor o zaman. Ne güzel.
Ben bu orayı nasıl geçtiğimi söyleyeyim mi? Hız bastım kendime. Bir güzel geçtim burayı.
Ha.
Hızla, hızla hiç zıplamadan geçtim abi.
Oo, rüzgar var bu sefer. Bu sefer yemedi.
Ne? Wow.
Hayır ya.
Abi oyunu bitirdim sayılır.
Aa.
Aa, oturuyor mu? Oturuyor. Oyunu ben bitirdim. <laughs> Oyunu ben bitirdim sayılır.
Ben bitiremedim daha.
Neyse ben seninle uğraşmak istemiyorum. <laughs> Onunla baba hiç savaşmadım bak. Direkt oranın üstünden zıpladım baba bak.
Allah Allah.
Ben baba oranın üstünden zıpladım daha öldürmeden. Neyse ya. Öldürdüm gitti.
Ali Rıza ben yapamadım burayı.
Zaten bozuk. Baba bu robot bozuk. Ben bunu öldürmeden geçerim de bozuk bir de oturuyor bu robot. Beni öldüremiyor. <laughs> Öldürdüm ve zıplayarak gittim. <laughs> Yürüyerek gidiyorum. Baba ben bitirdim sayılır.
Hayda, sona geldim öldüm ya. Of. Ne kadar zormuş.
Yok çok kolay. Neredeyse bir defa bile yanmadım.
Onu gel de bir de bana anlat.
Baba sadece bir defa yandım. Şimdi uzaya uçacağım. Zıplama yüksekliğini 1000 yaptım. Baba zıplama yüksekliğini 1000 yaptım.
Oy.
Uzaya uçtum. Ve zıpladım. Uçuyorum. <laughs> Baba hala düşmedim. Uzaydayım. Her yer simsiyah oldu baba. Daha düşmüyorum. Uçuyorum.
Neredesin ki sen uçuyorsun? Oo.
Hala daha da uçuyorum. Daha da zıplıyorum. Baba ben zıplama yüksekliğimi 1000 yaptım ve zıpladım.
Buraya geldik.
Baba ben zıplama yüksekliğimi 1000 yaptım.
Aa, bu ahçıyla mı savaşıyorduk ya? Hatırladım.
Baba orada zıplayarak geç. Ben yapayım mı?
Şurada bir silah vardı.
Dur geçeceğim.
Dur dur.
He şefle mi? He.
Şefle.
Hızlı şeyini bas. Ben yapayım mı?
Ne?
Dur geçerim.
Kaçı? Geldi, yakaladı.
Yakalan bir.
Hadi. Oh, enerjiyi de aldı. Enerji içeceği işte Ali Rıza. Kontrolü aldın. Heh.
Ben burayı bu şekilde geçmiştim.
Hadi. Bitir bari, sonunu getir oğlum. Kontrolü verdik Ali Rıza'ya. Ama hiçbir şey olmuyor Ali Rıza buna.
Yo canı gidiyor.
%76'da kaldı hala.
Yo.
Ha, kımıldayamıyor oradan. Hala niye %76? Ha, o canı değilmiş pardon ya.
Yo. O bölüm.
O bizim ilerlememizmiş pardon ya.
Evet.
Oğlum hadi vuruyor. Ha geldi.
Canı baba burada. Bak canı.
Ha gördüm, alttaymış.
Evet. Göbeği var burada.
Evet evet, göbeğine at göbeğine. Aynen böyle işte. Gördün mü, göbeğine atınca daha iyi oldu.
Yo.
Olmadı mı?
O zaman sana bunları yapayım. Ve ne yapacağıma iyi bak. Dur bir şey yapacağım.
Aa, orada hız ayarlayabiliyor muyum şu?
Evet iyi bak ne yapacağım. Tamam.
Hadi oğlum.
Görmen gerek.
Ya bu oyunun hilesi olmuş yani. Oyunun zorluğu kalmamış.
<laughs>
Ne diyorsun bu işe? Iron Man'e döndün Ali Rıza.
Çok komik bir şey yapacağım. İyi bak.
Bir şey kabul et, engelle dedi. Dur ver bak. Yeter Ali Rıza, yeter, çok şey yaptım.
Dur ya.
Basılı tutsana.
O şekilde olmuyor.
Tamam bırak.
Tamam. <laughs> Hadi yap bakalım. Yürü. <laughs>
Nereye gidiyorum ben?
O sonunda yere düşmüşüm. Zıplama yüksek bin yaptım ben.
Ali Rıza neredeyim ben şu anda?
<laughs> Nerede?
Ne yapacağım?
<laughs> Şuradaki merdivenden tırmanacaksın. Hızını 1000 yaptım.
Oo, Ali Rıza!
<laughs>
Hayır! Uzaya kadar çıktım.
Seni ben trolledim.
Beni trolledin.
<laughs>
Ne yapacağım? Yarın gelirim ben.
İnmeni bekliyorum.
Aa, bu çok kötü bir haksızlık yaptın Ali Rıza ya.
<laughs> Ben de öyle yapmıştım baba.
Nasıl kapatıyoruz bunu? Nasıl kapatacağız?
Baba kapatamıyoruz. Baba ben de zıplamayı.
Kapatamıyor muyuz? Sağ ol Ali Rıza ya.
<laughs> Baba iniyoruz. İniyorsun.
Zıplamayı düzeltelim geri ya.
Baba ben 1000 yaptım zıplamamı ve zıpladım.
Oyunun neresindeyiz? O da kaldı yani şu anda.
<laughs>
Ya saçmalamışlar.
Baba.
Niye böyle yapmışlar ya?
<laughs> Hızını da 1000 yaptım baba. <laughs> Hızını da.
Ali Rıza teşekkürler. Oyunumu bozdun.
<laughs>
Oyunumu bozdun. Aa, aşağı düşüyorum şimdi.
Düşüyorsun. Ben de baba, ben de o şekilde yaptım ve oyunu bozdum. Kendimde de 1000 yaptım ve zıpladım. Aa gidiyorum.
Heh. Ne yapacağız şimdi? Şu hızımızı normale çekelim ya. Ne bu? Ne yapıyorum oğlum? Oyunun sonuna geldim ben direkt.
Evet.
Aa, sen de dışarıdasın. Sen ne geziyorsun burada?
Ben çıktım.
Helikopter falan olmayacak mıydı?
Helikopter buranın tepesinde.
Aha.
Sen o bir yaparak çıkarsın. Sen o bir yaparak çıkarsın baba sen ya. O bir yaparak çıkarsın.
Oo, uzaya çıktı ya.
<laughs> Zıpladım.
Ya Ali Rıza bunu nasıl kapatıyoruz ya?
Nasıl kapatın ben biliyorum. Zıplama yüksekliği var ya, onu sıfır yapma.
<laughs>
Hiç hoş olmadı Ali Rıza bu.
Baba reset çekersin olur. Reset çek. Reset çek ya.
Sıfırlama o diyeceğim.
Evet sıfırla diyeceksin.
Vallahi sıfırlayacağım ben. Hiç tadı kalmadı böyle Ali Rıza.
Ben baba oyunu bitirdim.
Ben bu Barry'nin hapishanesini sevmedim.
Ben sevdim.
Evet, nereye geldim?
Seni trolledim çünkü. Troll troll.
Aşağı mı iniyorum? Aşağıdan yukarı çıkmış gibiyim.
Trolledim babamı.
Aşağı düştük. Niyeyse. Evet.
Baba ben hızımı 2000 yapacağım. Hızımı baba 2000 yapacağım ve yürüyeceğim. Şu anda 1300'lerdeyim gidiyorum. Acayip hızlıyım. Baba 2000 hızım var artık benim. 2000 yaptım hızımı.
Ya ben şuradan jetpack'im yeter bana ya.
<laughs>
Hep şu gelip duruyor ya.
Seni trolledim.
Ben trollerine ben sana gösteririm.
Aa! Aa gitti. İmdat, imdat, imdat. Düştüm. Hızımı da 2000 yaptım. Ve öldüm.
Evet, Barry'nin hapishanesinden saçma bir şekilde kaçış.
<laughs>
Yani böyle saçma bir kaçış olmadı. Bu sefer oyunun sonunu
Seni trolleyerek. Troll troll troll.
eğlenmek isteyenler için bu Barry eğlenme Barry'si olmuş.
<laughs> Geldi.
Ne oldu şimdi? Oyunu bitirdik mi yani? Evet. Çıkış diyor burada. Çıkış derse ne olacak? Oyunu hiç hakkıyla bitiremedik. Nasıl olduysa.
<laughs> Çok iyi bitirdim.
Her zıplamada da uçuyoruz.
<laughs>
Hala hapishanenin içindeyiz yani. Nasıl kaçışsa bu.
Ve şimdi ben ne yapacağım?
Aa, şuraya gireceğim. Bu neymiş?
Oha, uçuyorum. İmdat. İmdat.
Aha.
Ben neredeyim?
Bir kapıdan girdim içeri.
Oha, uçuyorum.
Neyse, bu kadar yeter. Barry'nin hapishanesinden hileli kaçış diyelim buna.